Neye yatırım yapmalıyız? Sevgili dostlar, e, arsa fiyatları, ev fiyatları ne olacak? iki bin yirmi birde e, ev almalı mıyız? Arkadaşımız İsmail Çanak'tan şöyle bir Ankara'ya bağlanalım. Ankara'da bize bir e, inşaatla canlı yayında İsmail Çanak. Evet İsmail, e, söz sizde diyeceğim ama.
Evet Tahir Sarıkaya, şu anda Ankara'dayız. Ankara'nın merkezindeyiz aslında. Bizim de merak ettiğimiz bir konuydu. Pandemiyle birlikte gayrimenkule aslında bir hücum oldu önce, sonra bir durulma oldu. Her hafta olduğu gibi vatandaşların bu haftada merak ettiği bir konuyu sizler için araştırdık. Yanımıza da çok uzman, kıymetli birini aldık. Pasifik İnşaat Genel Müdür Yardımcısı Ersin Babacan.
Hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar diyelim öncelikle.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Şimdi sabah kahvaltı sofralarında vatandaşlar bizleri izliyorlar. Meraklılar gayrimenkul sektörü konusunda. Ama gayrimenkul sektörüne girmeden önce iki bin yirmi yılı, çünkü pandemi geçirdik, işte çok böyle olağanüstü durumlar yaşadık.
Hı hı.
Nasıl geçti iki bin yirmi yılı gayrimenkul sektörü için?
iki bin yirmi yılı sektör açısından aslında oldukça verimli başlamıştı. Ocak ve Şubat aylarında gelen satışlar bize umut vericiydi. Ancak Mart ayında bildiğiniz üzere pandemi başlamasıyla beraber tüm sektörlerde olduğu gibi gayrimenkul sektörü de bir yavaşlamaya ve durma noktasına geldi. Bizi bu karamsarlığa itmişti açıkçası. Ancak Haziran ayında gerek hükümetin aldığı kararlar, gerek gayrimenkul sektörünün oyuncuların aldığı, geliştirdiği ödeme planları, faizlerin düşürülmesi, artı Emlak Konut G O'nun başlatmış olduğu iki yıllık geri ödemesiz krediler şeklinde Haziran ayı itibariyle konut satışlarında patlama yaşandı. Haziran, Temmuz, Haziran, Temmuz kesinlikle.
Patlama yaşandı. Haziran ayında bir patlama yaşadı mı gayrimenkul sektörü? O, o döneme denk geliyor herhalde.
Haziran, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında son dönemlerin sat-, konut satış rekorları kırıldı. Hatta Temmuz ayı Cumhuriyet tarihinin en fazla konut satışının gerçekleştiği yıl olarak, ay olarak tarihe geçmiş oldu. Sonrasında ise faizlerin artması biraz işleri yavaşlatsa da son çeyrekte gelen satışlarla iki bin yirmi yılı tüm zamanların en fazla konut satışının olduğu yıl oldu. Yaklaşık bir buçuk milyon adet toplamında bir konut satışı gerçekleşmiş oldu. Bu da bugüne kadarki en yüksek rakam olarak sayılara geçmiş oldu.
Ne kadar güzel rakamlarla bizleri bilgilendirdi. Tabii merak ettiğimiz bir soru var. Gayrimenkul almak için doğru zaman mı? Onu soracağım ama onun öncesinde şimdi arkada bir e, maket var. Bu e, iki bin yirmi bir yılında en çok e, iki bin yirmi yılında en çok satan konut projesi oldunuz. E, pandemi de vardı tabii. Şu mesela ışıklar var.
Hı hı.
Mesela yeşiller satılmayı bekleyenler mi? Yoksa kırmızılar şey mi? Yani kırmızılar satış bekleyenler mi?
Kırmızı olarak gördükleriniz şu an satış gerçekleşen daireleri göstermektedir. Konut ofisler kesinlikle.
Kırmızılar satıldı mı?
Yeşil olanlarsa şu an işte satışa uygun dairelerimizdir.
E kalmamış zaten.
Projemizin yaklaşık yüzde sekseni satıldı konutlar anlamında. Ofisler ise şu an yüzde otuz mertebesinde. Aslında biraz projemizden bahsetmek lazım. iki bin yirmi yılının Emlak Konut G O projeler arasında en çok satış adeti ve en çok satış hasılatı elde edilen projesidir.
En çok satılan projesiydi.
Yaklaşık bin yüz yirmi bir adet konut satışı gerçek, bağımsız bölüm satış adeti gerçekleşti. Yaklaşık bir nokta altı milyon T L'lik de ciro elde edildi. Bu Tüm emlak konut projeler arasındaki e, en yüksek rakama ulaşan proje olduk. E, ayrıca projemizi biraz daha detaylı anlatmak gerekirse niye biz bu kadar satış rakamı elde ettik, bunu nasıl başardık diye siz sormadan ben cevabını vereyim.
Aslında şöyle, şu anda Ankara'nın merkezindeyiz.
<laughs>
Yani o kadar merkezi bir lokasyondayız ki herhalde adı da oradan geliyor.
Hı hı.
Ankara'yı bilenler bilir, gelenler işte Ankara'ya daha önce yolu düşmüş olanlar vardır. Ankara Garı'nın işte çok merkezi bir noktada aslında, değil mi?
Hı hı.
Bu başarıyı biraz anlatalım madem öyle.
Tabii ki. Yani şöyle, Merkez Ankara projemiz için biz yaklaşık e, bir yıla varan bir projelendirme süreci geçirdik. Burada yerli ve yabancı dünya ünlü mimarlık ofisleri tarafından uzun süre proje çalışması yaptık. E, tüm bu çalışmalar sonrasında şu gördüğünüz proje ortaya çıkardık. Projemiz Ankara'nın gerçek merkezinde yer almaktadır. Gerçek merkezinden kastımız tarihi ulus merkezi ve işte Tandoğan Kızılay meydanlarının tam ortasında yer alır. Ulaşım açısından da oldukça, e, lokasyon açısından da oldukça önemli bir noktadır. Hemen az önce bahsettiğiniz hızlı tren garı, Konya-Samsun yolu ve önemli ana arterler projemizin hemen yanından geçmektedir. Asıl önemli bir özelliği de projemizin hemen yanı başında yer alan bir nokta yedi milyon metrekare büyüklüğündeki Millet Bahçesi. Şu an yapımı devam etmekte. Hemen karşımızda gördüğümüz alandır. E, bu senenin bahar aylarında da açılışı yapılacaktır. Projemizin diğer özellikleri ise projemiz Türkiye'de şu an tek parselde gerçekleşen en büyük karma yaşam projesi. Nedir bu karma yaşam projesi?
Ne demek bu? Yani <laughs> ben de merak ettim.
<laughs> Size ne ifade ediyor?
<laughs> Tek kalemde gel.
Karma yaşam projesinden kastımız projemizde konut, ofis, açık alışveriş caddesi ve e, bir şey, e, otel bloğu yer almaktadır.
Makette görebiliyor muyuz mesela şu anda onu?
Tabii şu an karşımızda gördüğümüz makette sol tarafta bizim kamu blokları, kamuya verdiğimiz ofislerimiz. Orta alanda şu an konut etabı dediğimiz.
Lafınızı kesiyorum ama şimdi mesela az önce bir şey dedik. Kırmızılar satıldı. Tamam. Yeşiller satılmayı bekliyor. Çok da az kalmış zaten.
Hı hı.
Bir de mavi renkte olan bir şeyler var. Mavi renkler ne?
Ofis bloklarımızı ve otel bloğumuzu göstermektedir. Ofis bloklarımız soldakiler satıldı. Sağdaki şu an alçak bloğumuz, ofis bloğumuz, o da satışı bu yıl içerisinde gerçekleştireceğimizi göstermektedir.
Şu ortada bir alan dediğiniz, açık alan dediğiniz,
Açık alışveriş caddesi yaklaşık altı yüz metre uzunluğunda, içerisinde her türlü imkanı, her türlü olanağı sunan restoranları, kafeleri, bütün ticari faaliyetlerin döneceği ve Ankara'nın yeni çekim merkezi olacak bir açık alışveriş caddesi. Bu şu an hani Türkiye'deki en nadir projelerden biri. E, projemizde başka hangi özelliklerimiz var dediğimizde, dediğimiz gibi Millet Bahçesi'ne doğrudan bir erişim imkanı sağlanacak. Şehir içinde kalabalıklığa karışmadan aslında doğal yaşamda yaşayabilecek imkanları sunmaktadır. E, bununla birlikte projemizin bir diğer özelliği e, şu an hani hem yerli hem yabancı yatırımcıların oldukça dikkatini çekmekte. Yüksek kazanç elde ettiler bugüne kadar bizim projemizden yatırım elde edenler. Biz bu noktaya nasıl geldik? Asıl en önemli nokta. Ee, biz projemizi doğru lokasyonda doğru bir projelendirmeyle gerçekleştirdikten sonra en önemlisi aslında bütün yatırımcılarımıza yüksek kazanç elde etmesini sağlayacak imkanlar sunduk. Nedir bu?
yani ne, ne <laughs> yine soracağım, nedir bu? Ben buradan daireyi aldım diyelim.
Yani şöyle biz... Hı hı.
Atıyorum işte bir milyon liraya bir daire aldım.
Nedir projeksiyonunuz, öngörünüz bu konudaki?
Şöyle, projemizi biz baştan fiyatlandırıyorken bize yatırım yapan müşterimizin de yüksek kazanç elde etmesini hedefledik. Ona göre bir fiyat politikası belirledik. Yani baştan yüksek fiyatlar koymadık ve çok cazip ödeme planları sunduk. Yaklaşık iki sene önce biz satışa başladık. Şu an iki sene önce ve işte geçmiş dönemlerde bize yatırım yapan müşterimiz neredeyse yüzde yüze varan gelir ve kazanç elde ettiler ve halen de bu değeri artmaya devam etmektedir. Halen de cazip imkanlar sunuyoruz. Ee, bizim projemizin bu sene sonunda da yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk daha bir prim elde edeceğini öngörmekteyiz. Bu sebeple de projemiz sürekli ilgi çekmekte ve sürekli değeri artmaktadır.
Şimdi sizin projeniz açısından böyle ama tabii Türkiye'nin dört bir yanında, burada Ankara, Ankara'da ne yapsanız belki satılır diye düşünenler olabilir. Türkiye'nin genelinde iki bin yirmi bir yine bir pandemi dönemi. Türkiye'yi ne bekliyor? Yani vatandaşa şunu söyleyelim. Ee, siz bu işin uzmanısınız sonuçta. Gayrimenkul almak için şu an doğru zaman mı? Ya da doğru zaman ne zaman olacak? Bunu nasıl belirleyebiliriz?
Şöyle çok önemli bir noktaya aslında değindiniz. iki bin on dokuz yılındaki yaşanan ekonomik durgunluk, iki bin yirmi yılındaki pandemi sürecindeki, e, yavaşlayan sektör dolayısıyla bu dönemlerdeki maliyetlerdeki artışlar aslında fiyatlara yansıtılmadı. Ancak geçen seneki yüksek artış satış oranlarından dolayı stoklar eridi. Yani bu ne demek oluyor? iki bin yirmi bir yılında yeni projeler üretilmeye başlayacak ancak artan maliyetler bu fiyatlara yansıtılacak. Yeni projelerde çok daha yüksek fiyatlarla satışa çıkacak, e, ve yani şu anki fiyatların hemen hemen belki iki katına yaklaşan fiyatlar olacak. Gayrimenkul yatırım yapmak isteyen müşteriler, vatandaşlarımız için aslında şu an bu içinde bulunduğumuz aylar en doğru zaman. Şu an daha fiyatlara, maliyetler yansıtılmadı. Halen imkan var, halen kazanç elde edebilecekleri bir fırsat var. Ve hani doğru proje tercihlerini yaparak, özellikle çok mağdur olan insanlar da vardır. Doğru tercihlerini yaparak, doğru noktalarda, doğru projelere yatırım yaparak halen elde, gelir elde edebilirler.
Yani şunu diyoruz anladığım kadarıyla. İşte pandemide herkes biliyor ki demirlerin maliyeti arttı, işçiliğin maliyeti arttı, işte arsa maliyetleri arttı.
Hı hı.
Bunları üst üste koyuyorsunuz ama daire fiyatlarına bu fiyatlar daha artışlar yansımamıştı.
Şu ana kadar halen yansımadı ama yakın bir tarihte bahar ayları ile birlikte muhtemelen yeni projelerin de vizyona çıkmasıyla beraber bu fiyat artışları gelecektir.
Ne zaman yansıyacak sizce?
O yüzden hani bu kış ayları ve bahara kadar olan aylar aslında gayrimenkul yatırım yapmak için en uygun ay olarak gözükmektedir. Yüksek kredi faizleri var. Belki vatandaşlarımız bu noktada biraz hani geri adım atmaktadır. Biz burada elimizi taşın altına sokarak kendi bünyemizde sıfır doksan dokuz vade oranıyla konutlarda altmış ay, ofislerde doksan altı aya kadar vade imkanı sunuyoruz.
Ee, bunu da hep duyuyoruz ama <laughs> madem uzmanını yakalamışken soralım. Şu anda bir bankadan konut kredisi almak istesek ortalama faizler dediniz ki sıfır nokta doksan dokuz bizde.
Hı hı.
Bankadan almak isteyen biri ne kadar?
Bankalarda şu an bir kırk bir elli civarlarında ve bankalarda şu an oldukça zor bu süreç, kredi çıkarma süreçleri. Daha ince elip sık dokuyorlar. E, kredibilitesine daha çok dikkat ediyorlar. Ama bir ellinin aşağısında bir oranı yakalamaları zor şu an.
Şimdi sıfır doksan dokuzdan diyelim ki bir daire aldık. Hı hı. Hazır uzmanı da yanımızdayken vatandaşlar çünkü merak ediyorlar. Mesela bir milyon liralık dairede kredi muhtemelen önden ödemeleri gereken bir tutarda olacaktır ama sıfır doksan dokuz faiz diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna benim kafam hiç ermiyor. Vatandaşlarımız da belki aynı şekildedir. bir milyon liraya ne kadar sıfır doksan dokuzda geri faiz öder? Ama altmış ay zaten uzun bir zaman dilimi.
Şöyle, bizdeki kampanyadan kısaca bahsedeyim. Biz yüzde yirmi peşinat alıp baştan yüzde on da indirim imkanımız var şu an aktif olarak. yüzde yirmi peşinat aldıktan sonra geri kalan yüzde yirmiyi altıncı ayda alıyoruz ve kredi tutarın yüzde altmışına altmış ay vade imkanı sunabiliyoruz. Bu da altmış ay sıfır doksan dokuzda geri dönmesini yaptığı takdirde toplamda altmış ay sonunda toplam ödeyeceği rakam yaklaşık bir nokta iki milyon T L'ye gelmektedir. Bunu piyasadan çekici herhangi bir krediyle yapsa da yaklaşık iki milyon gibi rakamlara erişecektir. Şu an oldukça halen cazip bir fiyatlamamız var.
Evet, şimdi kafamda matematiğim fena değil. Hesabımı yaptım kafamda. Mantıklı gibi görünüyor gerçekten. Ee, söyledikleri de önemli. Çünkü gayrimenkul konusunda uzman bir isim. Dedi ki e, demir, arsanın o temel işte bina yapmak için gerekli materyaller arttı, zamlandı ama bu fiyatlar henüz konutların fiyatına bu tüm Türkiye'de mi bu şekilde yansımadı henüz?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, mevcuttaki projeler henüz yansımadı ama yeni gelecek projelere mecburen yansıyacak çünkü inşaatı sıfırdan başlayacaklardır. Ee, hani bizim proje gibi başka projelerde de bu imkanlardan yararlanabilirler. Ancak ellerini çabuk tutmaları gerekiyor. Çünkü biz ve bütün müteahhitler, geliştiriciler yakın fiyat zamanda bu fiyatları mecburen yansıtmak zorundayız. Çünkü inşaatı gerçekleştirmek için o maliyeti kurtarmamız gerekiyor.
E şimdi burada yayında olduğumuz için pandemide vatandaşlar evlerinde, tabii ki sokağa çıkma yasağı var şu anda.
Hı hı.
Eminim ki bugün sokağa çıkma yasağı olmayan günlerden biri olsaydı <laughs> o, çünkü gördüğüm kadarıyla çok da daire kalmamış anladığım kadarıyla. Yeşiller var.
Kesinlikle yoğun ilgi bize halen devam etmekte. Ee, zaten bu satış birinciliğimiz haberimizden de.
Kameraman arkadaşım Yücel Yılmaz'dan rica ediyorum. Bu şu anda iki bin yirmi yılının en çok satılan, Türkiye genelinde en çok satılan konut projesinin planına bakıyorsunuz kıymetli izleyenler.
Hı hı.
Ee, kırmızılar, şuna bakın, burayı hepsini satmışsınız zaten.
Tamamen o cephede tamamen bütün ofislerimiz satılmıştır.
Yeşiller satılmamış. Renkleri, peki satılanlar hemen kırmızıya dönüyor mu?
Tabii ki sözleşmesi yapıldığında otomatik bir sistem şeklinde kırmızıya kendi kendine alınmaktadır.
Sistem ilginçmiş. Dolayısıyla çok da e, hızlı hareket etmenin gerektiğini ben de şahsi fikrimi düşünüyorum. Tabii ki vatandaşlar da ödeme güçlerine bakacaklar.
Hı hı.
Kimsenin e, ödeyemeyeceği bir yükün altına girmesini kimse istemez. Sonuçta bu ülkede hepimiz birlikte yaşıyoruz. E, efendim, şu an Ankara'nın merkezindeki bir projeden yayınımızı gerçekleştirdik.
Toparlayalım artık.
Ee, söz sizde Tahir Sarıkaya.
Teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili dostlar, canlı yayınımız devam ediyor. Birazdan Samsun'a geçeceğiz. Samsun'da bir bağlantımız var.